Antik Mısır, tarih boyunca pek çok kültüre ilham vermiş, gizemleriyle insanları büyülemiş bir medeniyet. Mısır'ın ölümsüzlükle, ölümle, ruhsal evrimle ilgili öğretileri zamanın ötesine geçmiştir. Bu öğretilerin merkezinde ise Osiris, Isis ve Anubis gibi tanrılar yer alır. Ama onların öyküleri sadece efsaneler değildir. Arkalarında derin semboller, evrensel gerçeklikler ve insan ruhunun yolculuğunun izleri gizlidir. Bu video, bu tanrıların derin anlamlarını ve onların arkasındaki ruhsal bilgeliği keşfetmenizi sağlayacak. Osiris, Mısır mitolojisinin en önemli tanrılarından biridir. İlk başta dünyada adaletli bir hükümdar olarak bilinir. Fakat kader onu beklenmedik bir şekilde test edecektir. Kardeşi Set tarafından tuzağa düşürülüp öldürülen Osiris'in bedenini parçalanarak dört bir yana dağılır. Ancak efsane burada bitmez. Osiris'in ölümünden sonra eşi Isis onu yeniden diriltmek için büyük bir çaba sarf eder. Parçalanmış bedenini birleştirir, ruhunu tekrar hayata döndürür ve işte bu noktada Osiris yalnızca bir hükümdar değil, ölüm ve yeniden doğuşun simgesi olur. Osiris'in ölümü insanın kaçınılmaz ölümünü ve onun ötesinde var olan ruhsal dönüşümü sembolize eder. Bu, yaşamın sonunu fakat ruhun sonsuz olduğu gerçeğini hatırlatır. Bir döngü, her oğlunun, bir başlangıcın habercisidir. Osiris'in dirilişinde en büyük rolü oynayan isim ise eşi Isis'tir. Mısır'ın en güçlü ve en bilge tanrıçası olan Isis, yalnızca doğurganlıkla değil, aynı zamanda sihir ve koruma gücüyle de tanınır. Ancak Isis'in gücü yalnızca fiziksel dünyada değildir. Onun gerçek gücü ruhsal alandadır. Efsaneye göre Isis, Osiris'i yalnızca bedensel olarak değil, ruhsal anlamda da yeniden hayata döndürür. Bu, kaybolmuş bir şeyin geri getirilmesi, bir hayatın yeniden doğuşu anlamına gelir. Isis, aynı zamanda her türlü karanlıktan, kayıptan ve umutsuzluktan çıkış yolu gösteren bir figürdür. O, kayıplarımıza karşı umudu ve yeniden doğuşu simgeler. Anubis, ölümün ve geçişin tanrısıdır. Şakalak başlı bu tanrı, ölümle ilgili tüm ritüellerin başında yer alır. Anubis'in en bilinen görevi, ölülerin ruhlarını öbür dünyaya yönlendirmektir. Ancak Anubis, yalnızca bir ölüm tanrısı değildir. O, ruhsal geçişin ve dönüşümün bir rehberidir. Mısır'da ölüm bir son değil, bir geçiştir ve Anubis bu geçişin yol göstericisidir. Onun sembolizmi, ruhun bedenden ayrılması ama aynı zamanda insanın varoluşunun sonsuzluğu üzerine derin bir mesaj taşır. Ölüm sadece bir değişim noktasıdır. Bu noktada ruh yeni bir evrene doğru yol alır.
Osiris, Isis ve Anubis. Bu üç figür, eski Mısır'daki yaşam ve ölüm döngüsünün temel taşlarıdır. Onlar, yaşamın başlangıcından sonuna kadar olan yolculuğun her aşamasını simgeler. Osiris'in ölümü, her şeyin sonu gibi görünse de aslında bir dönüşümün başlangıcıdır. Isis'in dirilişi, kaybolmuş olanın geri kazanılması ve ışığa kavuşmasıdır. Ve Anubis, bu dönüşümün güvenli bir şekilde gerçekleşmesi için koruyucudur. Birbirini tamamlayan bu figürler, evrensel bir döngüyü ve insan ruhunun sürekli değişen, büyüyen yolculuğunu anlatır. Antik Mısır'ın bu derin öğretileri günümüze kadar ulaşan bir bilgelik sunar. Ölüm, yeniden doğuş, kayıp ve buluş. Bütün bu kavramlar sadece eski Mısır'ın sembolizmiyle sınırlı kalmaz. Aynı zamanda günümüz ruhsal anlayışlarıyla da bir bağ kurar. Mısır'ın bu derin sembolizmi bizlere her zaman hatırlatır. Yaşam bir döngüdür. Her oğlu bir başlangıçtır. Karanlıkta ışık vardır ve ölüm yalnızca bir geçiştir. Bugün Osiris'in, Isis'in ve Anubis'in bilgelikleri ruhsal birer rehber olarak kendi içsel yolculuğumuza ışık tutmaya devam etmektedir. Antik Mısır'ın bu derin öğretileri günümüze kadar ulaşan bir bilgelik sunar. Ölüm, yeniden doğuş, kayıp ve buluş. Bütün bu kavramlar sadece eski Mısır'ın sembolizmiyle sınırlı kalmaz. Aynı zamanda günümüz ruhsal anlayışlarıyla da bir bağ kurar. Mısır'ın bu derin sembolizmi bizlere her zaman hatırlatır. Yaşam bir döngüdür. Her oğlu bir başlangıçtır. Karanlıkta ışık vardır ve ölüm yalnızca bir geçiştir. Bugün Osiris'in, Isis'in ve Anubis'in bilgelikleri ruhsal birer rehber olarak kendi içsel yolculuğumuza ışık tutmaya devam etmektedir.